Hadi.
Hadi yapabilirsin hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi geç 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 hadi kaldır. Hadi.
Ah maşallah.
Oo süpersin. Hadi aferin sana. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. <laughs> Aferin. Aferin. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi. Şu engeli aş hadi. Aş aş.
Aha kaldırdı maşallah.
Aferin. Ay harika. Şunu da bük. Bük. Bunu da öğren. Bu şekilde. Hı. Hadi hadi. Hadi hadi.
Hadi kaldır kaldır ayağını kaldır.
Hadi. Ay hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Aferin.
Alkış. Harikasın ya. Hadi devam. Hadi devam. Hadi yürü.
Karşıya geçeyim mi ben?
Geç geç. Hadi yürü. Hadi. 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 Bak. Bak mücadele.
Ben.
Bak mücadeleye bak. Mücadeleye bak. Hadi. Hadi hadi hadi.
Maşallah maşallah hadi kuzum.
Aa, terlere bak. Hadi. Hı. Alkışlayın onu.
Al onu da kendi attı.
Hadi, hadi bebeğim. Hadi. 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 Hadi yavrum. Aferin. Devam.